Evet, Süreç Çocuk Kulübü olarak fen bilimleri derslerini artık e, video üzerinden yapacağız. E, ilk dersimize başlıyoruz çocuklar. E, kaldığımız üniteden devam ediyorum. Sesin madde ile etkileşimi ünitesinde kalmıştık bildiğiniz gibi. E, bu üniteyi tek video halinde çekim yapıp size göndereceğim. E, sesin madde ile etkileşiminde bilmeniz gereken ne vardı? Sesin yayılmasıydı. Öncelikle şundan bahsedelim. Ses neydi? Maddelerin titreşim hareketi ile ortama yaydığı enerjiye biz aslında ne ismini veriyoruz? Ses ismini veriyoruz. E, maddelerin titreşim hareketi ile ortama yaydığı enerjiye ses deniyor. Titreşim hareketi yaparak ses üreten varlıklara ise biz ses kaynağı ismini vereceğiz. Ses kaynaklarını çocuklar doğal ve yapay ses kaynakları olmak üzere ikiye ayırıyorum. Bildiğiniz gibi etrafta bir sürü ses çıkaran e, kaynak var. Bunlar doğal ve yapay olarak ikiye ayrılıyorsa doğal ses kaynaklarımız neler olabilir? Tabii ki insanlar, hayvanlar, rüzgar ve akarsular doğal ses kaynağı olarak nitelendirilebilir çocuklar. Yapay ses kaynakları ise müzik aletleri, motor sesi ya da korna sesi gibi yapay olan kaynaklarımıza da biz yapay ses kaynakları ismini veriyoruz. Peki, ses dedik ki titreşim hareketi sonucu ne yapıyor? Oluşuyor. Ses nasıl yayılıyor? Ee, tabii ki dalgalar halinde yayılır ve her yönde ne yapar çocuklar? Yayılır. Şöyle düşünün. Durgun bir suya bir taş attığınız zaman ne olacak? Dalgalar oluşmaya başlayacak. İşte ses de tıpkı o suda oluşan dalgalar gibi ne yapıyor? Yayılıyor ve her yönde yayılıyor. Peki sesin maddelerin titreşim hareketi sonucu oluştuğunu söylüyorsak ses nasıl bir ortamda yayılır? Tabii ki maddesel ortamda yayılır. Yani sesin yayılabilmesi için maddesel bir ortama ihtiyaç vardır. Bu ortamlar çocuklar katı bir ortam olabilir, sıvı bir ortam olabilir ya da gaz bir ortam olabilir. Çünkü siz e, bundan önceki ünitede maddenin tanecikli yapısında maddeyi e, üçe ayırdınız. Maddenin katı, sıvı ve gaz olmak üzere üç kısımdan ayrıldığını öğrendiniz. Dolayısıyla ses de titreşim hareketi sonucu oluşuyorsa e, nasıl bir ortamda yayılması gerekirmiş? Maddesel ortamda yayılması gerekirmiş. Bu ortamlar katı bir ortamda olabilir, sıvı bir ortamda olabilir, gaz bir ortamda olabilir çocuklar. Gelelim e, çok önemli bir e, notumuz var. Maddesel ortamda yayılıyorsa ses asla ve asla boşlukta yayılmaz diyoruz. Ee, örneğin uzay boşluğunda çocuklar biz sesi ne yapamayız? Duyamayız. Çünkü ses boşlukta yani uzayda yayılmaz. Güneşte bir sürü patlamalar meydana geliyor. Ancak biz uzay boşluğunda sesi duyamadığımız için o güneşte meydana gelen patlamaları da ne yapamıyoruz? Duyamıyoruz. Farklı ses kaynaklarından çıkan sesler tabii ki farklı olacak. Bir gitarın sesiyle bir davulun sesi hiçbir zaman benzer değildir. Ya da bir kuşun sesiyle bir köpeğin sesi hiçbir zaman aynı değildir. Dolayısıyla farklı ses kaynakları farklı sesler ne yapacak? Çıkaracak. Ee, aynı ses kaynaklarından farklı ortamlarda ise farklı şekilde ne yapılır? Ee, sesler duyulur çocuklar. Ne demek istiyorum? Ee, bir boş şişeyi alın, başka bir kabın içerisine yerleştirin. Sonra o kabın içini suyla doldurun, diğerini boş bırakın. Burada su ortamı olsun, burada ise hava ortamı olsun. Bir metal çubuk yardımıyla dıştaki cam kaba vurduğunuzda su ortamında olan e, kapta farklı ses çıkacak. Hava ortamında olan kapta ise farklı bir ses çıkmış olacak. Dolayısıyla aynı ses farklı ortamlarda farklı şekilde ne yapılır diyoruz? Duyulur diyoruz. Bunu da lütfen aklınızın bir köşesine yazın.
Peki ses <clears throat> bir enerji ise sesin sürati de olmak zorunda mıdır? Tabii ki. Bakalım sesin sürati nelere bağlı olarak değişiyormuş. Şimdi çocuklar dedik ki sesin e, oluşabilmesi için maddenin tanecikli yapılarından titreşim hareketinden ne olması lazım? Oluşması lazım. Peki tanecikli yapı yani titreşim hareketi e, sonucu ses oluşuyorsa demek ki sesin sürati maddenin fiziksel haline nedir? Bağlıdır. Sesin sürati maddenin fiziksel haline bağlıysa bildiğiniz gibi katı maddeler arasındaki tanecikli tanecikler arası e, boşluk yok denecek kadar azdı. Yani tanecikler birbirine oldukça neydi? Sıkıydı. Peki sıvı maddeler arasında tanecikler arası boşluk biraz daha katılara göre fazlaydı. Gaz maddelerde ise tanecikler arası boşluk en fazlaydı. Sesin süratini etkileyen birinci faktörümüz maddenin fiziksel hali. Titreşim hareketi sonucunda e, ses oluşuyorsa katı maddeler arasındaki sesin sürati her zaman daha fazladır. Çünkü tanecikler birbirine daha yakındır. Yani sesin sürati katı maddelerde en fazla, sonra sıvı maddelerde fazla, en düşük ise gazlarda e, olacaktır. Bunu da lütfen unutmayın. Sorularda sık sık karşınıza gelen kısımlardan bir tanesi. Peki biraz önce dedik ki ses kesinlikle boşlukta yayılmaz, maddesel ortama ihtiyaç duyar. Bununla ilgili şu deney mutlaka sorularda karşınıza geliyor. Ee, bir cam fanusun içerisine çalar, çalar saat ne yapılıyor? Koyuluyor çocuklar. Cam fanuslardan birinin içerisindeki hava tamamen boşaltılıyor, yani vakumlanıyor. Burada havasız bir ortam oluşturuluyor, yani boşluk var. Burada ise hava bulunan bir ortam var. Ee, çalar saat havasız ortamda, yani boşlukta çalmayacağı için biz buradaki fanustan ne yapamayız? Ses duyamayız. Ancak hava bulunan ortamda, yani maddesel bir ortam olduğu için hava nasıl bir ortam? Gaz bir ortam. Dolayısıyla maddesel bir ortam olduğu için burada ses dalgalar halinde yayılıp ve duyulacaktır.
Sesin süratini etkileyen ikinci bir faktörüm ise ortamın yoğunluğu. Ee, ortamın yoğunluğu arttıkça sesin sürati de ne olacak? Artacak. Şöyle düşünün. Bir su ortamı olsun, bir de hava ortamı olsun. Suyun yoğunluğu havanın yoğunluğundan her zaman büyüktür. Dolayısıyla su ortamında e, yoğunluk daha fazla olduğu için sesin sürati daha fazla olacak. Havanın yoğunluğu daha düşük olduğu için sesin sürati e, suya göre ne olacak? Daha e, yavaş yayılacak. Daha e, yavaş yayıldığı için son en son duyulur. Dolayısıyla e, ortamın yoğunluğu arttıkça sesin süratinin de arttığını bileceksiniz. Gelelim üçüncü maddemiz ortamın sıcaklığı. Sıcaklık arttıkça çocuklar sesin yayılma süreti de ne yapar? Artar. Bakın ortamın yoğunluğu da arttıkça sesin sürati artıyor. Sıcaklık arttıkça yine sesin yayılma sürati artıyor.